Evet.
Mesela
Kavgaların gulleri. Hayırdır, ne oldu yine? Neyin kavgasını yapıyor onlar? Kim zıplıyor? Kaç kaç, biraz daha kaç. He? Bak. Bak adam sana kırmızı mendille gelmiş.
Bu ne?
Perdenin şeyi kuşağı.
Kırmızı mendille gelmiş sana adam. Daha ne yapsın? Baba, kurbanlıkta ne oldu?
Ne oldu?
Nereye gitti bu iki dakikada?
Kötü tavukla gibi yeşilmeye gitti arka taraflara.
Allah Allah.
Toprak toplamaya gitti.
E
Ne yapacak toprağı?
Çiçeklere koyacağımış.
Allah aşkına. E sen de iki dakika gitseydin ya yanına.
He?
Çamlar yumurta
İki dakika gitseydin beraber koyardınız.
Ya yaramaz bir iş, yaramaz.
He?
Yaramaz.
Hayır, iki dakika gitseydiniz beraber koyardınız poşete.
Yok.
Olmaz mı?
Olmaz.
Anne sen ne diyorsun?
Anne.
Doğru mu?
Boştan yere çeneme gevşemedim.
Madan almıyor mu konuşmayı?
Almıyor.
Niye kıymetlerinizin yanına geldi?
Tatsız tuzsuz laflara hiçbir adam almıyor.
He? Bir şey soracağım ya. Bu iki bebeğin arkasından bir ton laf söyleyip gelip burada rahat rahat oturmak. Vallahi sizdeki yüzde sizdeki yüzde astar.
Ben doğ... Hayır. Doğurduğum evlattan mı korkacağım? Ben yüzüne söylerim adamın yüzüne.
Damara bastı hemen.
Sizde sizde yemin ederim var ya, Kaplan'da bile böyle bir kumaş satılmıyor.
Onlardan mı korkacağım? Senden mi korkacağım? Ondan mı korkacağım ben?
He? Nasıl bir kumaşmış dayı?
Gidecek ya.
Böyle yanar döner.
Anne amcam
E, arkasından bir ton dedin ki neler neler söyledin, mırradın.
şaka mı?
Ya hayırlı evlat işte.
Sonra Murat bu. Değil mi?
Tam şeye git, ben Bolu Dağı'ndayım.
Bir kilo kebap al gelme.
Ya anne.
Allah kebap kebap kimseden bir şey istemiyor.
He? On gündür ayran getirmiş bize, bir de ekşimiş.
Bir bidon ayran almış gelmiş. Barut gibi. Bu evlattan bunu getirdim sana.
Abi baban seni, baban senin getir.
namkör, namkör, namkör
Bak bak.
Sizin kere namkör olamam ben sizin gibi.
olunca böyle işte namkör, namkör, namkör,
Bak kız.
Hayatta
Bak bak.
namkör. Allah razı olsun, benim oğlum düşünmüş, getirmiş.
asla sizin gibi olamam.
Tamam, bir şey diyeceğim, bir şey.
Ah.
Ayranı.
Baba, baban hala inanamıyor. Diyor ki harbiden mi kebap getirmedi diyor. O kebap bekliyor hala.
Kebap baba, kebap, taze kebap yoktu. Taze kebap yok, yok. Şeyde de kuru, kargıda da
Bak, babasına gelince
Dur.
yeni atmamışlar, yeni atmamışlar.
nasıl bana geldi? Aynı boksunuz ikiniz de. Aynı bok. Bunu pamuğa sarıyorlar benden böyle beni ileri kakıyorlar.
Bir kilosu bin lira.
Asla bir şey söyleyeyim mi sana? Sen pamuklara salırsan, eskiden bize fizik dersi vardı. O fizikti değil mi? Fasulyeyi koyuyorduk, bir şey bitiyordu.
Biyoloji değil mi?
Senin gibi on tane daha çıkar. <laughs> Biyoloji.
Dünyaya hükmederdi.
Esra, Esra rüyada serada bunu ben yiyeceğim.
Pamuklara sarsak senin gibi on tane daha çıkar anne. Canım benim.
Aklına da geliyor yemin ederim.
Ya. Bak hala şunda kese yapacak herhalde sana.
Eyvah.
Hazırlıyor.
Onu alın.
Ne yapıyor lan onlar?
Böyle cıplak şu kuzum gö gösterme kafanı ne öt ya.
O gözükmüyor zaten.
Oğlan bacaklarını açık.
Benim kızım mı? Aa yavrum buradaymış benim yavrum. Ah yavrum ah. Bak şimdi. <laughs>
<laughs> Yavruma. Attı kaldı.
Vallahi yaptı. Kral. Ne yapalım, gidelim mi?
He?
Gidelim mi, oturalım mı?
Gidelim hadi.
He?
Niye oturuyoruz ha?
Hilal.
Bak.
Berkay bağırıyor, çığırıyor ya.
Ele Berkay.
Yani Berkay'ı özlemiştim. Ne oldu?
Ya özledim ama çok bağırıyor ya.
Verdiği belli oldu.
Hı. Hı.
Çok özledim ama.
Sarı versen lan bir Berkay bak hadi. Araba verdim sana. Bir dedene sarıl, bir de babaannene sarıl. Hadi. Hadi paşam.
Sana sarılmıyor.
Hadi paşam. Bir sarılır hadi.
Önce sardım baba.
Hadi. Tamam bir kere daha benim için hadi. Bak P U B G oynatmam sana bir de hadi.
Bir şey söyle.
Söyle.
Bak sarı araba, e, turuncu gri araba, sarı araba onları eve götüreceğim.
He. Bir sarıl sen ilk önce, sonra konuşalım seninle.
E,
Pazarlık yapacağız. Bir sarıl.
hayır, hayır, hayır. Hayır, şundan şundan.
Tamam sen bir sarıl ilk önce. Bir sarıl ilk önce bir.
E, eğer onu sarsarsam onlar memnun olacak.
Bir bilmiyorum bir bakalım, bir sarıl ilk önce.
Ya.
Bir öp bir bakalım onlara.
Değil mi?
İkisini de. Heh, hadi.
Yavrum Berkay'a.
Çıkar için.
Evet.
Dur ya yine sarılamadık daha.
Kime çekmiş ki?
Boynuma atma bana. Yavrum biricik bebeğim. Dünya tatlısı o. Oh.
Ha şimdi dedene.
Mısır ekmeği gibi kokuyor.
Dedim bakışı.
Oo.
Ha.
Oo.
Sardım.
Tamam. Şimdi ben o arabaları bana ver, ben eve götüreceğim onları.
Ya ağlatma çocuğu sen de ya. Manyak mısın nesin ya?
Sen <laughs> ver.
Çaputçu bu çocuk ya. Bir şeyini kıyamıyor kimse ya.
Ver o arabaları.
Çocuk öyle bozuldu bir surata bak.
Hayır çocuğuna sen dediğin arabayı vereceksin.
Oğlum sallabaş güvercin gibisin ya.
Ağlayacak bırak ya. Ya. Ya zaten sese gelemiyorsun ya.
Neye gelemiyorsun beyefendi?
Tamam oğlum bırak.
Ne, neye gelemiyorsun beyefendi?
Sese gelemiyor.
Niye yanınızdaki ses yapıyor ona bir şey diyemiyorsun ya?
Ya o da ses yapıyor. Dangır dangır ötüyor geçile gibi. Aynı kelek olan geçile vardı.
Ha.
Uyuz, uyuz gibi sallanıyor da sallanıyor.
Bugün kahvaltıda ne yaptı? <laughs> İki elini böyle koydu ya. Gördün mü hareketini sen? Sen konuşuyorsun diye. Kız kahvaltı yaparken yaptı ya.
Bak bak sen de boş ver şunu ya.
Vallahi sen de bir şey söyleyeyim mi? Zaten kamera geliyor. Kamera istedim. Koyacağım, ben yokken nasıl birbirinize davranıyorsunuz göreceğim. Sizin yattığınız odaya bile koyacağım. Naklen yayın yapacağız. Naklen. Televizyonlarda. Eskiden ne ev vardı kız? Biri bizi gözetliyor. Tamam mı? Herkes sizi gözetleyecek. Ne yapacağınız, ne edeceğiniz, kim kime dumduma bakacağız. Ha, bu adam o hareketleri yapıyorsa biz yokken neler yapıyordur.
Millete ilezir olursun ama bunun yaptığı hareketi telefonda görerse, ha, bunun yaptığı hareketi görersen ilezir
Babam bir yutkundu Allah. Babam bir yutkundu.
Geçen, geçen şimdi bak, kamera anneme dönük, tamam mı?
olursun Türkiye'ye.
Babam da arkadan böyle yapıyor. Anneme <laughs> ne yapalım diyor. Tam ben bakarken kesiyor. Ben şimdi kamerayı döndürdüm. Babam görmüyor ama benim kamerayı döndüm. Böyle yapıyor.
Gülüyor.
<laughs> Buna yapıyor. Böyle yapıyor.
Bunu koluna vurunca o çomağı düşüreceksin o kolu da.
Sen ne diyorsun ya?
Allah Allah!
He?
Ne diyormuşum?
Lan yüzde doksan yedi raporu yok mu lan bu adamın?
Evet.
Olsun.
Ne?
Vallahi hiç ilgilendirmez benim raporumu da.
Vallahi bir şey söyleyeyim mi sana? Seni, seni
Atarlar içeriye.
Allah! Siz ikiniz bir kilo kınalı götlerinize yakın o zaman.
Cumhurbaşkanı bile
Yakın iki kardeş.
bir şey söyleyeyim mi sana?
Siz bana bir şey olursa hiç böyle oy
Seni
Çınar, çınar.
kurban kesin.
Ona da olmasın, sana da olmasın.
seni
Hayır.
Sana da olmasın, ona da olmasın.
Siz beni test ediyorsunuz
alo
Çınar o, çınar.
koluma oyu getir.
ısırgan otu.
Benden sonraya kalacak bakmıyor ne yap atacak delip gideceğiniz.
O şş, kuzu göbeğim. Seni atarlar. Seni var ya dünyanın en büyük başsavcısı, Cumhuriyet Savcısı hakimi kurtaramaz.
Vallahi isterse vali savcı gelsin.
Adam bugün ne diyor ya? Lan ne diyor biliyor musun? Onun kartı, raporu var ya, yurt dışında bile bedava <laughs> girebiliyormuş. Hem de neyle? Trenle. Trenle diyor. <laughs> Ama nerede? O videoyu izlesene de.
Kolun acır oğlum, kolun acır.
Ama nereden imza alacakmış?
He?
Başbakandan. <laughs> Eğer başbakan buna imza atarsa e, aynen video çektik onu.
Yanıma gel, kolun acır. Gelme.
Başbakan imza atarsa buradan trenle yurt dışına kadar gidebilecekmiş.
Tamam alamaz gayrı, gel.
İlk önce Mersin, Balıkesir.
Kilitledim orayı, alamaz, gel.
Balıkesir tren var mı ya?
Yok.
Mersin'e de yok tren.
Ben bu akşam şöyle yapmış diye ki Allah'ım
Ee, dede.
Ahmet amcam demiş.
Hı.
ekmeğimi çayımı
Dede bak
Tamam.
kesme.
ararsa, bunu ararsa ne yapacağız?
yüz elli yaşına da beni yaşat.
İnşallah.
Ciğaramı, çayımı, şeyimi kesme
Ay bakıyor.
Tamam.
Allah'ım.
Baba bu gece de
Lan bir Allah
Tamam.
ararsa.
çoluğuma çocuğuma gücünü kuvvetini artır.
Ya dede bunu ararsan ev, arabayı
Allah'ım şöyle böyle oldu mu ya?
Ya alamaz oğlum.
koyarsa.
Hep kendine.
Dua ediyor, ediyor. Onun dualarını biliyorlar.
Ne diyor, duydun mu?
Biliyor.
Bak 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 nasıl bak.
Duydun mu ne diyor dedesine?
Ne, ne diyor?
Ya bunları alırsa diyor, arabasına koyarsa diyor. <laughs> Dedi ki almaz almaz diyor.
Orada o yüzden orada bekliyor. Kapı şeyinde önünde bekliyor.
He.
Biliyor, biliyor amcasının malının kıymetli olduğunu bile biliyor bak.
Alamıyor.
Ama biz...
Sakla sakla.
Şimdi bak sen erkek misin? Sen delikanlısın değil mi?
Berkay. Berkay, amca malı kıymetli oğlum.
Sen, bir dakika.
Sakla, sakla.
Bir dakika. Sen delikanlısın değil mi? Evet de.
Yok.
Nasıl yok? <laughs> Delikanlısın sen. Sen bugün ne dedin bana?
Hilal'a ne diyor?
Ben de bir dakika bir saniye.
Evde diyor ki seni ezelim diyor.
Bir saniye. Üç tane araba gösterdim. Birini al dedim sana. Sen neyi seçtin? Neyi seçtin sen? Kırmızıyı seçmedin mi? E öbürküleri niye alıyorsun?
Anne.
Oradan al başka yere sakla. Oğlum oradan al başka yere sakla.
Yo dur. Ben videoyu kapatır atmaz alıyorum. Neyse hayırlı akşamlar diliyoruz.
Hayır oradan, oradan al başka bir yere sakla.
Hadi kendinize bakın.
Götür de sakla başka yere. Al da oradan. Orayı gördü amcan al o.
Bitti.